Tören mangası. Ram. Hazır. Selam. Dur. Dikkat.
Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk, ebediyete intikalinin 87. yıl dönümünde tüm yurtta olduğu gibi Kuyumcukent'te de düzenlenen törenlerle saygıyla anıldı. Tüm Türkiye'de olduğu gibi saatler 9'u 5 geçtiğinde Kuyumcukent'te hayat durdu. Dev tesisin önünde çalışanların ve yöneticilerin katılımıyla resmi bir anma töreni gerçekleştirildi.
Törene Kuyumcukent yönetimi, çalışanları ve Kuyumcukent sakinleri katıldı.
Kuyumcukent İşletme AŞ Başkan Vekili Oktay Baltalı, "Atamızı fikirleriyle anmaya devam edeceğiz," dedi.
Büyük Atatürk'ün aramızdan ayrılışının 87. yılı. Her sene biz Kuyumcukent olarak anıyoruz. Aslında bu bir anma değil, Atatürk'ün fikirlerini, düşüncelerini anlama, tekrar düşünme ve bunları tekrar tekrar düşünmemiz gerektiğini düşünüyorum. Çünkü Atatürkçülük Türk tarihi içinde ulusal deneylerimizden doğmuş, geçerliliğini bugüne kadar sürdüren bir düşünce ve hareket sistemidir. Atatürkçülük, devrimcilik, ülkücülük, ilericilik, çağdaşlık, uygarlık demektir. Onun için sadece onu anlamakla kalmayıp onun ilkelerini, felsefesini anlamanın daha doğru olacağını düşünüyorum. Bütün katılanlara da teşekkür ediyorum.
Ebediyete intikalinin 87. yıl dönümünde Kuyumcukent'teki anma etkinliklerine Kuyumcukent Anaokulu öğrencileri de ortak oldu. Minik yürekler Gazi Mustafa Kemal Atatürk için okul bahçesinde duygusal bir tören düzenledi. Minikler törende önce siren sesiyle birlikte saygı duruşunda bulundu, ardından hep bir ağızdan İstiklal Marşı'nı okuyarak atalarına olan sevgilerini ve minnetlerini gösterdiler.